Alo Emir kardeş. Buluşmamız lazım.
Ne oldu?
Neredeysen ne işin varsa bırak gel. Yiğit'le ilgili sana çok önemli bir gelişme anlatacağım.
Tamam, nerede? Tamam, geliyorum. Kübra, benim acil bir işim çıktı. Sen kapıyı kilitle yat. Tamam?
Al bakalım.
Sağ ol.
Ah be benim güzel kızım. Bu halin ne? Yani evlendin evleneli yüzünün güldüğünü hiç görmedim.
Yok bir şey anneciğim. İyiyim ben. Vallahi bu evi de özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi yani.
Ay deme, o kadar mı fena?
Ay yok. Öyle değil işte. Ne bileyim. Ben yerime alışamadım.
Yavrum, bak biliyorsun söylememe gerek yok. Her zaman başımın üstünde yerin var. Ama sen niye bu gece burada kalacaksın ki? Yiğit'le kavga mı ettiniz?
Anne dedim ya. Şehir dışına gitti iş için. Ben de fırsattan istifade annemle biraz hasret gidermek istedim.
Ay, ben şunlara bir bakayım. Ay saatlerdir öyle dikiliyorlar vallahi. Zebani gibi. Tövbe estağfurullah.
Yiğit'in korumaları. Güvenliğim için. Hesapta.
Kızım, sen gerçekten mutlu musun?
Mutluluk falan. <laughs> Büyük laflar bunlar anneciğim. Hayattayız işte.
Ben de bugün e, Kübra'yı gördüm.
O da var. Yiğit'in yaptığı her şeyden beni sorumlu tutuyor. Ay anne gerçekten çok yoruldum ben artık ya.
Ben bir tek burada senin omuzunda dinlenebiliyorum.
Ah benim güzel kızım ya.
Ee, nedir Yiğit'le ilgili söyleyeceğin çok önemli şey?
Oho savcı bey. Sen daha selam sabah olmadan konuya daldın. Ha tabii. Geçen sefer Yiğit elinden kolay kurtuldu diye hırs yaptın.
Bak Yılmaz, ben boş konuşmayı sevmem. Tamam mı? O yüzden neyse ne söyle, uzatma.
Söyleyeceklerim biraz ağır gelebilir ama. İyi tamam. Sen bilirsin, benden günah gitti. Dün gece Polonezköy'de bir mezar kazıldı. Kardeşin elleriyle kazdı o mezarı. Hem de elleriyle öldürdüğü bir adam için. Şu Selim var ya, sizlere ömür.
Selim mi?
Selim ya. E ben sana dedim söyleyeceklerim ağır gelir diye. Sen de kardeşin gibi inatçısın işte. Köstebek bilip onu elleriyle öldürmüş. Bu bilgi işine yarar mı? Ben şimdi gidiyorum. Sen bir düşün.
Alo, ee, Sayın Başsavcım. Çok özür dilerim, bu saatte rahatsız ediyorum ama çok önemli bir konu var. Tamam. Yarım saat sonra makamda. Tamam efendim, sağ olun. Alo Kenan, müsait misin? Tamam. Hemen adliyeye gel. Hemen.
Ben de olurdum Yiğit'e. Ben şüphelendim Selim'den.
Olan oldu. Tetiği sen çekmedin sonuçta. Ben size kızıyordum falan ama canım olmuştunuz. Sizin benim için yaptıklarınızı hayatımda kimse yapmadı. Selim'in hakkını ödeyemem.
Biliyor musun Selim sana aşıktı.
Biliyorum.
Nasıl ya? Benden bile sakladı kaç yıl. Sen nereden biliyorsun?
Kızlar böyle şeyleri hemen anlar oğlum. Her şeyi anlarız. İşimize gelmeyeni anlamamış gibi yaparız.
Kaç kere konuşmayı denedi sana. Ne zaman iki kadeh bir şey içse yarın konuşacağım lan derdi. Yarın olup seni görünce de korkup vazgeçerdi.
Yeni yetmeydik o zamanlar. Aklımız bir karış havadaydı. Bir sürü hayalimiz vardı.
Hayallerimizden ne kadar uzağız şimdi, değil mi?
Biz en büyük hatayı orada yaptık bence. Hayallerimizden vazgeçerek. Hep daha fazlasını istedik. İnsan çok yakınındakini göremiyor bazen.
Birinin Yiğit'i durdurması lazım. Bu iş felakete gitmeden birinin Yiğit'i durdurması lazım.
Kim durdurabilir ki Yiğit? Onun kendine dur demesi lazım.
Emir. Sen ne istiyorsun benden kardeşim?
Bilgi.
Ha bilgi.
Sen konuşacaksın. Ben de seni bu işin pisliğinden kurtaracağım.
Emir. Ben Yiğit'i satmam.
Altı milyon dolarla ortalıktan kaybolmana izin veririm. Hocam da hızlı.
Üzme kendini evlat. Su testisi su yolunda kırılır. Yapacak bir şey yok.
Selim'e ben sebep oldum efendim. Ben onu tanık gibi göstermesem o...
Her olayı da böyle kendini suçlarsan vazifeni yapamazsın. Selim'in ölümünden suçlu olan tek kişi var. O da Selim'in katili.
Ben Yiğit'i zamanında durdursaydım Selim şu an yaşıyor olacaktı.
Evlat biliyorum bu durum senin için duygusal bir durum. Ama yani bir sürü böyle olay yaşayacaksın. Bunlara alışman lazım. Adliyeden çıktıktan sonra dosyaların yükünü kafandan atmayı öğrenmezsen aklını yitirirsin.
İyi akşamlar başsavcım.
İyi akşamlar.
Ekipler ulaşmış mı mezarlığa?
Çocuklar üzeri yeni kapatılmış mezarlık tespit etmişler. Üzerine ne mezar taşı varmış ne de kazık.
Şimdi olmaz.
Efendim izninizle.
Şimdi olur mu ya? Sabret evlat, sabretmeyi öğreneceksin. Mesleğin senden bunu istiyor. Yarın ben de geleceğim, tamam mı? Beraber gündüz gözüyle gider nezaret ederiz şu mezar yerinin açılmasına.
Peki efendim.
Ekibe söyle sabaha kadar mezarlıktan ayrılmasınlar. Kimseyi de yaklaştırmasınlar. Ne olur ne olmaz.
Emredersiniz başsavcım.
Yarın sabah gelip seni alacağım, benim arabayla gideriz, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.